Flaman virolog Peter Piot V R T News'e yaptığı açıklamada büyük ölçekli ikinci dalga beklenmediğini söyledi. Piot açıklamasında virüs bir gecede ortadan kalkmayacak, yine de ikinci dalganın ilki kadar geniş çaplı olacağını düşünmüyorum. Yine de şu an Çin ve Güney Kore'de gördüğümüz gibi ani yükselişler olacaktır. Açıkçası henüz salgının başlangıcındayız dedi. Schaerbeek bölgesine bağlı altı numaralı okul ve Les Amis'te Mimi Kreşi Cuma günü Covid on dokuz taşıdığı tespit edilen öğrenciler nedeniyle kapatıldı. Verilen bilgilere göre yeni koronavirüs her biri kardeş olan dört öğrencide tespit edildi. Valonya Brüksel Federasyonu kuralları kapsamında virüs tespit edilen çocukların otuz Haziran'a kadar karantinada tutulacağı belirtildi. Fransa'nın Dijon kentinde Çeçen ve Arap gruplar arasında başlayan şiddet olaylarının ardından gerginlik tırmanıyor. Graciles bölgesinde polis tarafından çok sayıda silah toplandığı belirtilirken kentte yaşanan çatışmalarda en az altı kişi yaralandı. Polis kaynakları gerginliğin on altı yaşındaki Çeçen bir gence on Haziran'da bir grup Arap tarafından düzenlenen saldırının ardından başladığını belirtti. Belçikalıların birçoğu Covid on dokuz nedeniyle eve hapsedilme sırasında evden çalışmayı keşfetti. Belçika'da çalışanların yüzde kırk dördünün evden işlerine devam ettiği, buna karşılık yüzde elli altılık kesimin iş yerinde çalışmayı tercih ettiği ifade edildi. Belçika'yı bu alanda Avrupa'da sadece iki ülke geride bıraktı. Avustralyalıların yüzde elli dördü, Fransızların ise yüzde kırk dokuzu evden çalışmaya devam etmek istiyor. Flaman bölgesine yapılan ihracat oranı koronavirüs nedeniyle iki bin sekiz iki bin dokuz finansal krizinden bu yana yaşanan en büyük gerilemeye tanık oldu. Mart ayında Flaman ihracatı Mart iki bin on dokuza oranla yüzde yedi buçuk azaldı. Öte yandan geçtiğimiz yıl aynı döneme oranla ithalatta yüzde on bir nokta beş ile sert bir düşüş yaşandı. Verilere göre Belçika'nın Hollanda ve Fransa'yla ihracatı her ülke için yüzde on dört düşüşe tanık oldu. Birleşik Krallık'la yapılan ihracat ise yüzde on azaldı.